Merhaba çocuklar. Bugün sizin için bir telefon hazırladım. Telefonumuz burada. Ama tabii ki telefonu oyun oynamak için ve video seyretmek için kullanmıyoruz yalnızca, değil mi çocuklar? Bu evde olduğumuz günlerde bu bir iletişim aracı. Özlediğimiz kişileri, sesini duymak istediğimiz kişileri telefon sayesinde ulaşıp konuşabiliyoruz. Ve evde kaldığımız bu sürece oldu ki acil bir durumla karşılaştık. Bu acil durumda öğrenmemiz gereken numaraları bu telefon üzerinde kodlayarak öğrenelim sizinle. 112 acil servis, 110 itfaiye, 156 jandarma, 155 polis imdat, 177 orman yangını. Evet çocuklar, hazırlamış olduğumuz telefon üzerinde yazmış olduğumuz numaraları kodlayarak öğreniyoruz. 112 acil servis 1, 1, 2. 155 polis imdat 1, 1, 5. Siz de bu şekilde öğrenmek istediğiniz numaraları bir karta yazıp telefon üzerine kodlayarak öğrenebilirsiniz. Hoşça kalın.